Ela Tv kanalımdan herkese merhabalar. Yasak Elma dizisinde, olmaz diye bir şey yok. O kadar ilginç birliktelikler, olaylar, gelişmeler yaşanıyor ki izleyiciyi her seferinde şaşırtıyor. Yine de dizinin takipçileri, yaşanan her gelişme karşısında, Yasak Elma bu, her şey olur düşüncesini devam ettiriyorlar. Fakat bazı gelişmeler, yok artık, dedirtmeye de devam ediyor. Ekranın en entrikacı ve absürt komedi dizisi olan Yasak Elma'da olaylar, sürprizler bitmek bilmediği gibi şaşırtıcı gelişmeler de ardı ardına geliyor. Dizinin yeni bölümüyle ilgili gelen tüyolar ise, yok artık, o kadar da değil dedirtecek cinsten. Bu kez bir başka sürpriz nikah daha yolda. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın verdiği kulis bilgisine bakılırsa, Yasak Elma, izleyiciye yine bir ters köşe yapmaya hazırlanıyor. Zira hiçbir hamlenin altında kalmayan entrika kraliçesi Ender'den beklenmeyen bir hamle geliyor. Doğan ve Yıldız'ın anlaşmalı evliliklerinin ardından Ender'in de Çağatay ile benzer bir hamle yapacağı konuşuluyor. Olmazı olduran dizi Yasak Elma'da yine çok konuşulacak bir adım atılıyor. Ender, Çağatay'a evlenme teklif edecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, şimdilik hoşçakalın.